Sorunlar karşısında bunun sayesinde mi anlık ve hızlı çözümler üretiyorsunuz yoksa sistematik yöntemlerle mi iler-, ilerliyorsunuz? Şimdi aklıma öyle bir soru geldi.
Ya şöyle, tabii ki ya belli bir sistematik içerisinde ilerliyoruz. Tabii ki. Ama e, fikirler çok geniş bir spektrumdan geldiği için bize çok büyük bir avantaj sağlıyor.
Anladım.
Ya belki Merve eklemek ister burada.
Yani evet, e, bir parantez açabilirim bu konuyla alakalı. Şimdi biz zaten e, direkt olarak dijital bir ortamda doğduğumuz için açıkçası şu ana kadar e, yaşadığımız tüm sorunlar teknik anlamda yaşadığımız sorunlardı ve küçük sorunlardı açıkçası.
Doğru.
Bu sorunları nasıl çözüyoruz? Önce oraya değineyim. Dediğim gibi zaten çok sık toplantılar yapıyoruz. Az çok belli şeyler zaten kurgulanmış oluyor. İhtimaller değerlendirilmiş oluyor. Ee, onun dışında etkinlik öncesi e, muhakkak deneme denemeler yapıyoruz. Bunların dışında ha, e, anlık karşılaştığımız, kontrolümüz dışında gerçekleşen e, olaylar karşısında da e, mümkün mertebe soğukkanlı oluyoruz her şeyden önce. Bu da tabii biraz stres yönetimiyle alakalı bir şey. Sonra yani çözüm odaklı olmaya çalışıyoruz. Orada e, sonuç odaklı kalmaya çalışıyoruz. E, bu da karşılaştığımız problemi aslında e, çabucak çözmemizi sağlıyor. E, ekibimde çok sevdiğim bir özelliktir. Onu değinmek istiyorum. Yani bir noktada bir sorun oluştuğu zaman İlker Bey, e, herkes böyle heyecanla o sorunu çözme uğraşı içerisine giriyor. İnanılmaz mutlu oluyorum gerçekten. Hepsiyle gurur duyuyorum. Buradan bu arada selamlar <laughs> hepsine. E, yani kimsenin bana ne, e, benim işim değil ki demediği bir sistem oluşturduk. E, böyle bir kültür oluşturduk.
Harika.
E, biz böyle aynı yöne giden e, otobüsün içerisindeki o e, farklı amaca sahip yolcular gibi değiliz. Yani biz bir ekibiz ve bir sorunla karşılaştığımız zaman bir suçlu, bir e, sorumlu aramıyoruz. Yani bunu bir daha yaşamamak adına ne yapabiliriz? Biz bununla ilgileniyoruz ve doğru soruyu sorduğumuz zaman zaten herkes kendini çözümün bir parçası olarak görüyor diye düşünüyorum ben.
Harika. Benim yaşımdaki insanlardan çok duymuşsunuzdur. Bizim zamanımızda, e, diye başlayan cümleler.
Evet.
Şu anda o, o cümlelerden birisi geliyor aklıma. Bizim zamanımızda böyle öğrenci kulüpleri yoktu diye bir şey. <laughs> Duymak isterim yani. <laughs>